Şimdi konuya nereden başlayacağım bilmiyorum. Nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. Arkadaşlar Selena'ya dediniz ki evlatlık aldılar. Sonra dediniz parayla aldılar. Annesi yok, babası yok. Arkadaşlar Selenay benim kızım. Devletimizin yaptığı testleri sonucunda da benim kızım oldu bellidir. Zaten bu devletimizde saç örneği de D N A testi de yapılmıştır. Bu devlette de var zaten. Selenay benim öz ve öz kızım arkadaşlar. Ne evlatlık ne başka bir şey. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Hani ben hayatta böyle şeyleri konuşmayı da çok sevmem. Ben kızımla sadece oyun oynuyordum. Yatakta sadece bir tane fotoğraf almışsınız. Onun daha öncesi var. Spor salonunda oynadığımız videolar var. Oyunlar var. Lütfen ama lütfen yapmayın. Bu fotoğrafları paylaşarak da saçma sapan şeyler söylemeyin. Bakın gerçekten canım acıyor. Hani böyle vicdan da böyle şeyleri de vicdan yapıp hani bu şekilde görünmek istemiyorum. Sizden tek ricam hani bir babaya hani ya da bir babanın kızına karşı olan sevgisini asla sorgulamayın. Bakın sizden rica ediyorum. Hatta size bir baba olarak yalvarıyorum. Hani